Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Harika bir cuma akşamındayız. Hafta sonunda merhaba partisine ne dersiniz? Hadi gelin evdeki bütün hazır slime'ları toplayalım, bir çorba yapalım. Evet, ben bu videoda bir slime yapacaktım arkadaşlarım. Bugün siz aslında böyle bir slime kitinin nasıl yapıldığını izleyecektiniz. Bu kutuyu ararken bakın neler buldum. Bunlardan kurtulmak istiyorum. Bunların hepsi incelenmeyi bekleyen hazır slime'larım. Birçoğunu oynamışım, açmışım arkadaşlar. Mesela bu. Birçoğu değil, birkaç tanesi galiba. Sanırım bunların hepsi yeni arkadaşlarım. Sizinle birlikte test edeceğim ve daha sonra hepsini çöpe atacağım arkadaşlarım. Neden mi? Çünkü beni sırada bekleyen bir sürü slime yapım malzemelerim var. Kitlerim var arkadaşlarım. Bu onlardan bir tanesi ve bunu hatırlıyorsunuz. Bunu sizin sayenizde edinmiştim. Ülkemizdeki bir markete gelmiş, siz haber vermiştiniz. Hemen gidip koşa koşa birkaç rengini almıştım. Bu kitin hangi rengini daha önce yapmıştım? Bu bir dikkat sorusu olsun. Bakın içinden hangi renk çıkacak. Bunu birkaç gün içinde yapmış olacağım. Sarı. Evet, sarı bir slime yapmış olacağız. Nasıl olduğunu merak eden arkadaşlarım sakın kanalımızdan ayrılmasınlar. YouTube çoğu kez bildirim göndermiyor. Lütfen kanalımıza sık sık gelip ziyaret edin. Ve bakın başka daha neler yapacaktım. Bugün kesinlikle aklımda bir slime çorbası yoktu arkadaşlarım. Hele bir çöpe atacak oldum. Çöplük slime yapacak oldum. Hazır slime videosu hiç yoktu. Lütfen Gül abla uzun cümleler kurma. Zaten cuma günündeyiz. Yeterince başımız şişti okulda dediğinizi duyar gibiyim. Evet, içinde muhteşem güzel setler olan aslında sanırım bu hazır slime. Biz bunu şakacı şekilde oynayacağız. Şakacı hayvanların çıkardıkları sesler ve baloncuklarla eğlen denilen bir kitim var. Diğer tarafta ise evet, sanırım bunu kendim hazırlayacağım. Slime'ımı, daha doğrusu iğrenç kuru kafalı slime'ı kendim yapacağım. Ve sonunda da canavarı kurtaracağım. Arkadaşlar ve sonunda galiba altın sahibi olacağım. Altını bulacağım. Evet, bunları izlemek istiyorsanız birkaç gün içinde yayınlayayım diye bana baskı yapın. Yorumlarda bunlardan sıkça bahsedin arkadaşlarım. Evet, şimdi ne yapalım? Önce bir dikkat sorumuzu soralım değil mi? Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Burada bir sürü slime var. Hepsi hazır slime seti dedim. Ama onların arasında başka şeyler de var. O şeylerin isimlerini lütfen bana yazar mısınız? Biri kız, bir erkek, iki tane lol bebeklerim var. Onlar bana bu videoda arkadaşlık edecekler. Tabii sizler benim izleyici arkadaşlarımsınız. Onlar da benim partner arkadaşlarım. Evet, ilk slime'ımızdan başlayalım. Çöpe atılacak ama çöpe atmaya asla kıyamayacağım. Harika bir slime'ım var. Ne dersiniz? Bazılarını atmasak mı arkadaşlarım? Hadi bunu hep birlikte karar verelim. Kurumuş yerlerini ayıralım. Mesela şu çöpe gidecek. Evet. Şu taraf kurumuş ve hiç de keyifli değil oynaması. Adeta bir Big Bubble sakız gibi. Rengi de kıvamı da. Kokusuna bakalım. Oh, kokusu gitmiş arkadaşlarım. Çünkü uzun zaman önce açmıştım. Slime'ye bayılıyorum. Çok güzel. Kıvam biraz katılaşmış arkadaşlarım. Daha keyifliydi bununla oynamak. İsterseniz hiç ayırmayalım arkadaşlarım. Ne dersiniz? Hayır hayır, ayır Gül abla. Belki sen onu tamir edersin dediğiniz duydum. Ona bir şans daha vermek için tekrar kabına aldım. Kalanını slime çorbam için tasıma atıyorum. Şimdi neyle devam etsek? Evet, dikkat sorusu arkadaşlarım. Tam üç tane gizlenmiş sürpriz yumurta var. Bu rengarenklerin arasına onlar da kaçmışlar. Videonun sonunda açacağım ama neler olduğunu, nerede olduklarını bakalım kimler bulacak. Şöyle göstereyim. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Neyin hangi slime'ların yanında diye lütfen yazın arkadaşlarım. Hadi bakalım, dikkat sorularımızı sorduğumuza göre devam edelim.
Metal bir kabın içinde, evet, metali kendine çeken manyetik, yani mıknatıs slime. Açabilirsem eğer size göstereceğim. Açamıyordum ama açmam gerekiyordu. Çünkü çöpe gidecek. Kurtulacağım arkadaş. Kurtulacağım arkadaşlarım. Bütün bu hazır slime'larımdan kurtulacağım. Sizin tariflerinizi yapacağım. Renge bakın. Sürülen macunlar gibi arkadaşlarım. Hazır slime çorbama bakalım yakışacak mısın? Ama onun öncesinde hadi gelin test edelim. Bakalım gerçekten metale karşı duyarlı mıymış? Hayır. Mutfakta olduğumu anlamışsınızdır arkadaşlarım. Mermerden hemen bir kaşık çatal getiriyorum. Hayır. Arkadaşlar özelliğini mi kaybetmiş? Yapışmıyor. Yapışmıyor. Para deneyelim. O zaman arkadaşlarım evet şimdi anladım. Mıknatıs lazım bize. Ee, manyetik mıknatısım da yok ki arkadaşlarım. Metal tasından hiçbir farkı yokmuş. Mıknatısı görürse üzerine yapışacakmış galiba. Bunu test edip deneyebilmek için benim bir mıknatısım yok. O zaman bu manyetik putiyi çöpe atıyorum. Devam edelim arkadaşlarım. Şu şeffaf bıngıl bıngıl olduğunu düşündüm. Slime'ı açalım. Hatta bıngıllıktan da çıkmış sanırım. İyice cıvıklaş. Wow, hayır. Kıvam iyi gibi görünüyor. Aa, elime yapışacak sanki. Hazır slime arkadaşlarım. Tanesi yazan üzerinde pofuduk yazıyor bir de. Hiç pofuduk falan değil. Ve tanesi sanırım iki buçuk ya da üç T L'ydi. Ucuz da değil yani. Değer mi değmez mi şimdi size göstereceğim. Asla değmez. Çünkü bu slime'ı aldığımız zaman elimize yapışacak. Tamir etmek isteyeceğiz. Tamir etmek için en ucuz yöntem borakslı su. Onu da kullanmamıza ailemiz izin vermeyecek ki çok haklılar. Tamir etmek için başka bir yöntem daha var. Ee, çamaşır deterjanı kullanmak, tıraş köpüğü kullanmak. Arkadaşlarım neler oluyor? Hadi gelin tamir edelim. Bir deneyelim. Size bahsettiğim yöntemleri bir deneyelim. Bakalım gerçekten hazır almış olduğumuz slime bozuk çıktı. Ne yapacağız? Çöpe mi atalım? Para vermişiz. Heves etmişiz, oynayacağız diye almışız. Bekleyin hemen bir tıraş köpüğü bulup geliyorum. Tıraş köpüğü bakalım. Boraks kullanmadan yeni almış olduğumuz hazır slime'ın bozulmuşluğunu giderecek mi? Evet sanki. Ne dersiniz? Birazcık yoğurup bütün tıraş köpüğünü slime'a yedirmem gerekiyor. Tabi slime'ımız artık anlamını buldu. Bakın üzerine pofuduk slime yazıyor. Aslında biraz önceki elimdeki slime, yani şunlar pofuduk slime gibi değillerdi. Asıl pofuduk slime işte bu. Çok minnacık, babanızdan rica edebilirsiniz. Mini minnacık, küçücük tıraş köpüğü ödünç alıp slime'ınızı tamir edebilirsiniz. İşte böyle arkadaşlarım. Dolayısıyla bu slime çöpe atmaktan kurtulsun mu? Hayır. Hazır olan slime'ları istemiyoruz dedik. Slime'ler hariç arkadaşlarım. Slime'leri ben hazır slime'lerden, hatta slime bile demek istemiyorum onlara. Ve asla kimyasal madde içermediğinden emin olduğumuz ürünlerden biriydi. Wow! Tıraş köpüğü ne güzel tamir etti.
Tam koleksiyonuma layık bir renk oldu bebek mavisi. Şu geriye kalan dört neon renkli. Onları da tamir edip sonra çöpe atalım. Aynen böyle. Arkadaşlar bu da ne gibi durdu burada sizce? Çikolata gibi mi yoksa hmm, e, Gül abla. Neler düşünüyorsun öyle dediğinizi duyar gibiyim. Size de öyle mi geldi? Hadi arkadaşlar, ben bu tamir işini çok sevdim. Tıraş köpüğü olunca işin içinde zaten Gül ablanız o slime'la pek beğenir. Yapış yapış. Hemen tıraş köpüğü. Madem çöpe gidecek, tamir etmene ne gerek var Gül abla dediniz. Evet, bunu da duydum. Ama e, maksat çöpe atarken de eğlenmek. Çöpe atma oyunumuzu eğlenceli hale getirmek. Renk çok güzel. Tıraş köpüğüne rağmen bozulmadı. Ama sanırım slime'ın kendisi bozuldu. Bir dakika, problem var. Mavi kadar umut vaat etmiyor sanki. Hayır, hayır, Gül ablamızın her zamanki sabırsızlığı. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Aklıma bir şey geldi. Ben e, çöpe attığım slime geri alabilir miyim? Evet, o hakkımı kullanıyorum. Şurada beklesin. Aklıma bir şey geldi. Bazen Instagram'da görüyorum. O kadar güzel renkli slime'ları birbirleriyle karıştırıyorlar ki çok güzel bir renk ortaya çıkıyor. Birazdan öyle bir şey yapacağım. Bu güzel renkleri değerlendirmek istiyorum. Vay canına, harika oldu. Hem de tıraş köpüğü eklediğim için pearl pearl inci gibi bir slime oldu. Evet, bu da hazır. Şimdi neon pembeye geçelim. Bunu da tamir etmek için sabırsızlanıyorum. Bir tanesinin bari tamir ihtiyacı olmasaydı sanki. Ne olurdu? Aa, bir dakika, sanki pembe. Evet, elime yapışmayacak mıymış? Kabına yapışıyor, elime yapışmıyor. Çok ilginç. Çünkü elim tıraş köpüklü. Wow. Ne dersiniz? Demek ki hepsi de bozuk değilmiş. Ama çıkan renk çok güzel değil mi arkadaşlarım? Ama değil. Gül abla biraz daha tıraş köpüğü eklesin. Ses daha da güzelleşecek dediğinizde duydum. Siz yine de hazır slime'lara böyle birilerinin yapıp da paketleyip satıyor olduğu slime'lara itimat etmeyin arkadaşlarım, güvenmeyin. Sağlıklı ve güvenli malzemeler alıp evde kendiniz yapın. Yaptığınız tarifleri de benimle paylaşın canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hafta sonu planlarınızdan bahsedin bana. Neler yapacaksınız? Renk çok güzel oldu. Biraz önceki fosforlu neon renk gitti. Pamuk şekeri renginde harika bir pembe geldi. Çıkan sesler muhteşem. Evet, slime A S M R gibi oldu değil mi arkadaşlarım? Harika sesler çıkıyor. Ve açıkçası arkadaşlarım ya, hay Allah. Tıraş köpüksüz slime'a slime demeyelim artık değil mi? Tıraş köpüğü ne kadar da yakışıyor bir slime'a. Nasıl bir anda genlerini değiştiriyor. Onu mutasyona uğratıyor. Asla tanınmaz bir hale getiriyor. Esniyor, esniyor, esniyor.
Evet, harika oldu. Bence şu ana kadar yaptığım üç slime arasından en güzeli de pembe. Ne dersiniz? Renk muhteşem. Pofur pofur, çıtır çıtır, gel gel. Pofuduk slime işte budur. Arkadaşlar, yapan kişi bilememiş pofuduk slime'ın ne olduğunu. Umarım bu videoyu izliyordur. Pofuduk slime böyle olur. Şimdi sıra sarı hazır slime'da. Bunu da pofuduk slime yapalım. Çok minnacık değil mi arkadaşlarım ya? Verdiğimiz paraya yazık. Bence sakın kesinlikle almayın. Böyle bir slime'ı evde kolaylıkla kendimiz zaten yapabiliriz. Slime videomuz boyut değiştirmiştir. Her zamanki Gül ablanız arkadaşlar. Beni tanıyanlar bu çılgın hareketlerimi, hani video içinde videonun formatını değiştirmiş olmamı yadırgamayacaklardır. Ama kanalıma ilk kez gelip de bu videoda beni tanıyan arkadaşlarım sakın bir yere ayrılmayın. Gül ablanız kafasına estiği gibi doğaçlama videolar hazırladığı için bütün hazır slime'larımı topladım. Çorba yapıp çöpe atıyorum videosunun boyutunu neden değiştirdiğimi birazdan anlayacaksınız. Çünkü bu hazır slime'lardan harika bir iş çıktı. Yapısı dokusu bozuk olan, biraz cıvıklaşmış, ele yapışan slime'lara ortaya çok güzel renkler çıktı ve kıvam oldukça güzelleşti. Yani gerçekten tamir ettikten sonra kaliteli bir slime oldu. Tereyağı gibi. Butter slime oldu. Çok minik olduğu için oynaması keyifli mi? Evet, bir avucu doldurduğu için yine de keyifli arkadaşlar ama biz biliyorsunuz ki alışkın değiliz minik slime'larla oynamaya. Dev slime'larla oynamak daha eğlenceli oluyor. Evet, dördüncü slime'ımız da hazır. Buna tereyağı slime diyelim. Pembeye pamuk şekeri diyelim. Turuncuya orange slime diyelim. Maviye ne diyelim arkadaşlarım? Bulut slime diyelim mi? Hadi bunu da çimen slime yapalım. Ve bu beş rengi karıştırıp güzel bir görüntü ortaya çıkartalım. Tıraş köpüğü olmadan sen bir hiçsin. Çünkü elime yapışıyorsun. Hadi beni yorma. Hadi uğraştırma. Bir an önce sonuca ulaşalım. Arkadaşlarım çoktan okuldan gelmişlerdir. Dinleniyorlardır. Belki de yemeklerini yiyorlardır. Videomuzu bekliyorlar. Hadi çabuk ol. Arkadaşlar bugün Buse ablanız ve Poyraz hastaydı. Ee, okula gidemedim. Onlarla uğraştım. O yüzden videom bu saatlere kaldı. Hepinizden çok özür diliyorum. Evet, yeşilin rengine de bayıldım arkadaşlar. Tıraş köpüğü mucizesi diyebilir miyiz? Biraz önceki slime'lar neydi öyle? Bu nedir yahu, bu nedir? Çok güzel oldu. Kopan bir slime olduğuna bakmayın. Biraz önceki jel haliyle, yani cıvık haliyle bile kopuyordu. Bütün renkler çok güzelmiş. Ama gerçekten öyle değil mi? Siz ayırt edebiliyor musunuz? Şuradan bana en güzel rengi seçin bakalım. Evet, favori renginizi seçin arkadaşlarım. Yorumlara yazın. Yeşil, pembe, mavi, sarı, turuncu. En çok hangisini beğendiniz? Renk olarak, slime yapısı olarak değil. Slime yapısı olarak beni en çok mutlu eden maviydi. En cıvıkları oydu çünkü. Hadi gelin şimdi ne yapalım? Şu Instagram'da yaşa. Hani şu Instagram'da görüp de heves ettiğim olayı yapalım. Hepsini böyle birbirine bir karıştıralım. Ama bırakamıyorum ki. Çok eğlenceli. Yeşilin yanına hangi renk yakışır? Pembe çok güzel oldu.
Canlı bir pembenin yanına tereyağı slime. Evet, aslında sarı arkadaşlarım ama ekran biraz parlamış. Size krem rengi gibi göz size krem rengi gibi, yani tereyağı rengi gibi falan gözüküyor. Tereyağı slime'ın yanına da turuncu orange slime koyalım. Ve son olarak da mavi slime'ımızı da yerleştirip çok güzel olmadı mı arkadaşlarım? Dikkat sorumun cevabını aşağı yazmış olun arkadaşlarım ama sakın bir yere ayrılmayın. Bu videoyu güzelce izleyin başından sonuna kadar. İkinci bölümü heyecanla beklemiş olun. Çünkü birazdan kalan slime'larımın hepsiyle çorba yapımına devam edeceğim. Ve sonra hep birlikte çöpe atacağız. Nasıl oynayacağım bilemiyorum. Kıyamıyorum arkadaşlarım. Çok güzel. Evet arkadaşlarım, sesim çıkmadı. İyi ki de çıkmadı Gül abla dediğinizde duydum. Hmm, gözümden ve kulağımdan kaçmadı arkadaşlarım. Şimdi veda edelim ama çok güzel olmadı mı renk? Karışım slime'ların renkleri hiç güzel olmaz. Kesinlikle çöplük olur. Ama bu slime kesinlikle atılmayı hak etmeyen harika bir slime oldu. Ama birazdan yapacak olduğumuz hazır slime çorbasına bu şekilde gidecek. Bunu ne zaman göreceğiz? Bir sonraki videoda arkadaşlarım. Şimdi veda zamanı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hazır slime'lardan yapacak olduğum çöplük slime çorbasının devamı bir sonraki videoda olacak. Bu videoda hazır slime'larımı tıraş köpüğüyle tamir ettim. Muhteşem güzel bir kıvama getirdim. Renk olarak çok güzel oldu. Ten rengine dönüştü arkadaşlarım, değil mi? Somon ya da yavru ağzı diyebiliriz. Ay Gül abla çok uzattın. Hadi gideceksen git. Bu videoyu bitireceksen bitir. Yeni videonun hazırlıklarına başla dediğinizde duydum arkadaşlarım. Ben bu videoda hep sizi duydum. Siz de beni duydunuz. Aramızdaki bağ hiçbir zaman bitmesin. Hep birbirimizden haberdar kalalım, birbirimizi sevelim, kardeş kalalım canlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalalım. Oyun oynayalım ve çocuk kalalım. Hoşça kalalım. Çok güzel. Ayrılamıyorum. Videoyu bitiremiyorum. Çocukların üçü de içeride uyuyorlar. Dur Gül abla, hadi artık oynamayı bitir diyebilecek olan sadece sizler varsınız. Hadi o zaman. Arkadaşlar o kadar eğlenceli ki bırakamıyorum. Bakın. Uuu, gidiyor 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 gidiyor. Çok keyifli oldu. Eğer ki almışsanız, varsa evde bu şekilde değerlendirin arkadaşlarım. Ama sakın böyle hazır slime'ları bakkaldan, marketten, kırtasiyeden almayın. Dediğim gibi bunlar hariç. Bunlar lisanslı ve sağlık testinden geçmiş ürünler. Tamam, artık gidiyorum. Gittim. Gerçekten gittim.